Detaylandıralım. Doğalgazda resmi yazı vardı. Tedarik kısmındaki sorunlardan dolayı evet sanayi üretimi için kısıntıya gideceğiz abonelere. Ya elektrik, resmi bir yazı yok. Açınız bakınız ekonomi sayfalarını, sanayiciler haykırıyor. Ya bu kadar problem vardı. Şimdi elektrik konusunda kısıtlama geldi. Ben de size anlatmak istediğim doğalgaz, onunla başlayalım. Peki manşet belli, enerji kıtlığı. Az önce size de anlattım, dışa bağımlıyız. Meğer İran vanayı açmamış. Yani kusura bakmayın ama açıldı diye haberler düştü ajanslara. Cuma akşamı açılma falan yok. BOTAŞ izlediniz, et, süt, ilaça sorun yok dedi. Bir de otomotive bakalım. Onların canı çıkmış durumda. Hyundai, Kocaeli'deki fabrika vardiyaları minimuma düşürdü. Neredeyse bir gün çalışacak, bir gün 3-5 saat mesai yapıp gidecek kısıtlama var. Başka Renault 14 gün boyunca, 2 hafta boyunca Bursa'daki fabrika tamamen üretimi durdurdu. Tabii ki tek bir gerekçe enerji kıtlığı değil, çip meselesi de var ama enerji kıtlığı da bu büyük ara vermeyi üretime tetiklemiş oldu. Fiyata bakalım. Fiyatta yine Bursa'dan gelen haberlere göre üst üste 3 gün yarından itibaren üretim duracak. MAN, Türkiye'nin önemli otobüs fabrikası, orada stop etmiş durumda. 7 gün boyunca MAN fabrikasında otobüs üretimi durduruldu. Toyota 4 gün ara verdi. Tüm bunları alt alta topladığınızda çoğu ihracat kalemi, çoğu değil neredeyse hepsi ihracat. 1 milyar dolara yakın kayıp var. Ya enerji bu kadar önemliymiş. Doğalgaz, elektrik kısıtlaması gelince meskenleri korumak adına tedarik zorunluluğu olunca sanayiye vurdu. Şimdi bu bugünün bombası. Anlatmak lazımdı. Sanayicilerin de tek tek görüşlerini okudum. Sanayi bölgeleri TİH tarafından, dağıtım anonim şirketi tarafından aranmış. Resmi evrak görünmüyor ama büyük abonelere ulaşılmış. Kısıtlama uygulayabiliriz, kışın ortasındayız, yetmiyor, kısıtlama gelecek. 72 saat kesinti olacak. Buna hazırlığınızı yapın. Eğer uymazsanız kısıtlamaya, durdurmazsanız tüketiminizi cezai müeyyide. Sanayiciler söylüyor. Açın her yerde okuyacaksınız. Peki sanayici başka ne diyor? İlk kez böyle bir şey oldu. İlk kez elektrik kısıtlamasıyla karşı karşıyayız. Biz şoktayız. Hani diyor ya genç arkadaşlarım Z kuşağı, ben manşet, ben şok. Öyle.
Girdiler zamlandı. Ham madde zamlı. İşte asgari ücret arttı, artması gerekiyordu. Doğru hamleydi. Personel giderleri arttı. Kur arttı. Nakliye arttı. Enerji arttı. Şimdi de kesinti. Biz nasıl kalkacağız bunun altından? Üretim bantlar durursa. Nasıl rekabet edeceğiz? Şimdi tüm bu firmalarımızın, büyük markalarımızın yurt dışında rakipleri var. Onlar paydos etti mi? Onlar vardiyayı durdurdu mu? Hayır. Peki aynı iş kolundasınız. Nasıl rekabet edeceksiniz? Ben durdurdum üretimi. Yabancı ortak huzursuz. Çoğu büyük firma yabancı lisansla ve yabancı ortaklığıyla üretimi sürdürüyor. Elektrik kısıtlaması, yabancı ortaklarda huzursuzluk var. Ciddi anlamda rahatsızlık var diyor sanayiciler. Son başlık, en bu işte kırılgan yer gıda endüstrisi öyle. Şimdi sütler bozulabilir mi? Bozulabilir. Yiyecekler bozulabilir mi? Meyve sebze çürüyebilir mi? Evet, çürüyebilir. En kırılgan sektör gıda. İşte umarız gıdada hızlaşacak. Onlardan kısıtlama kaldırıldı. En azından doğal gaz tarafında, elektrikten de böyle bir tavır bekliyoruz. Sanayici. Tedarik zinciri kırılmamalı. Hele gıdada. Markette kimse boş rafla karşılaşmak istemez.